Selamünaleyküm dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Dün gece çok fena yağmur yağdı. Şimşek, gök gürültüsü, yağmur derken çadırları buraya kurduk. Allah'tan bir şey olmadı. Bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Bir iki damla su gelmiş yağmurun çadırın içine. Yoldaş da gece girdi buraya. Çadırı biraz yamultturdu. Sırt sırta verdik, yattık yoldaşla diyelim. Şimdi hazır durmuşken saat 9.30 oldu. Sabah da yağdı bayağı. Bekledik. Hemen çadırı toplayıp yola devam edeceğiz. 8 kilometre yok. 12 kilometre var liman ağzına. Bakalım akşama yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Bir hafta boyunca şiddetli yağış gösteriyor. Ne kadar yağarsa artık. Hadi toparlanıp gidelim hemen. Şurada meşalerin altında kamp kurmuştuk. Şimdi toparlandık, gidiyoruz. Hemen bir çoban ağılının dibinde kurmuştuk. Köpek sesleri, keçi sesleri. Sabah da çobanlar denk geldi. Ayaküstü biraz muhabbet ettik. Şimdi gidiyoruz bakalım. Liman ağzı diye bir bölge. Hop! He? Gidiyoruz, sağ olasın. Hadi sağ ol, sana da kolay gele. Dostlar, aşağısı İnönü Koyu ve Üzüm İskelesi diye belirtmişler. Güzel görünüyor buradan. Karşıda da bir ada var. O ne adasıymış? Ha iç ada. Böyle dolana dolana Bayındır'ın alt kısmından Kaş'a doğru gideceğiz bakalım. Önce liman ağzı diye bir yer geliyormuş. Yoldaşım, kızım, yedin mi keki? Ha? <laughs> Hadi yürü gidiyoruz. Hadi bakalım. Gece bizi korudu. Çoban köpekleri yaklaşınca hemen havlıyor.
Abi şu karşı tepede antik bir kent kalıntısı var. Duvar parçaları var. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Şöyle İnönü plajı diye haritada yazan yere indik. Oradan Sisla mevkii diye bir yerden geçecek. Böyle böyle gidiyoruz işte. Şimdi yağmur yine atmaya başladı tek tük. Hava gürüldüyor. Bakalım nerede nasıl yakalayacak bizi. Abi Akdeniz'i ilk defa böyle şahlanmış görüyorum. Denizin kenarına indik. Silvio, Dangers, coming. <laughs> Gel buraya. İnönü koyu mu? İnönü plajı mı? Öyle bir şey diye geçiyor buralar ama. Gel gel mola. Aa, rüzgar çok. Gel gel. Yol böyle devam ediyor abi. Bir kısa mola, sonra devam yola. Kamp atmışlar buralarda belli. Hadi Silvio, yağmur başlıyor. Çabuk. Yürü lan yürü. Evet hadi be. Abi tam meydanda bir dinlenelim dedik. Yağmur fena başlıyor şu an. Deniz iyice kabardı. Hava da iyice karardı. Yakalarsa yolda yakalayacak artık. Patika böyle devam ediyor. Hadi bir gidelim bakalım. Hadi Silvio. Abi evet. Yağmurlu havada Likya'da devam. Deniz kabarıyor. Yağmur sallıyor ara ara. Islana ıslana gidiyoruz. Yerler kaygan. Hava gürüldüyor çok fena abi. Üstü kapalı bir yer bulmak lazım. Şurada bir iskele diye bir yer var galiba ama orada bir mekan var mı, bir şey var mı bilmiyorum. Şurada dediğim de bayağı uzakta, şu tepenin arkasında. Kapatıyorum kamerayı abi. Bir tırmanıyoruz bir iniyoruz dostlar. Hadi kızım yoldaş yürü. Fena bastırdı bir ara yağmur. Yollar da çok tehlikeli. Ayakkabılar zaten ıslak. Onlar direkt dünden beri ıslak zaten. Artık o umurumuzda değil de üstümüz ıslanmasın.
Allahu Ekber. Kapatıyorum kamerayı abi. Abi şu karşısı Sisla mevki diye geçiyor buralar. Şu tepenin kenarından açtık geldik. Şimdi böyle bir ağıl gibi bir yere çıktık herhalde. Köpek sesleri geliyor. Üzüm iskelesi dedikleri yer burası herhalde. Aynen. Haydi Silvio go. Uf. Devam edeceğiz. Yağmur fena sıkıştırdı dostlar. Of of of. Üzüm iskelesi mevkisindeyiz. Allah.
Güzel hava. Ha? Güzel hava.
Yandan fena vuruyor abi. Böyle bir çeşme gibi bir yerin altına sığındık. Akmayan bir çeşme. Yoldaşa bak nereye girdi. Oo Silvio kaldık burada.
Yok.
Vay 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 vay. Islanacağız ha. Neyse. Kapatalım kamerayı da bir çaresine bakalım. Evet dostlar, burası Üzüm İskelesi mevkisi. Aşağıda bir akmayan bir çeşmenin altında yağmuru geçirdik. Şimdi şöyle Sisla mevki denen yere doğru gidiyoruz ama tam gitmeyeceğiz. Patikaya gireceğiz tekrar herhalde. Bakalım orada bir su kaynağı gösteriyor. Bir tırmanalım şu yokuşu da.
Hı? Nasılın
Natural. <laughs> Üşüdün mü kızım? Abi. Of of. Çok fena bastırdı yağmur. Şu Sisla mevkiini aşağıdan tırmanıyorduk ya. Hemen attık bir inşaatın altına kendimizi. Üst katların pencerelerini falan takmışlar ama alt katı işte yarım yamalak inşaat devam ediyor. Yürünmüyor abi. Bizi geçtim, yoldaş yürüyemiyor.
Biraz bekleyelim bakalım, hafif dindiği zaman biraz daha gideriz. Yağmur hafif durur gibi oldu abi. Gidiyoruz bakalım, şöyle patikamsı bir yola girdik. Of, Likya yol değil de bu. Ekstra bir yol. Hemen ileride Likya patikası ile birleşiyor. Ufak dere mevki mi? Öyle bir yere gidiyoruz. Şöyle güzel kamp atacak, geceyi geçirecek bir yer bulabilirsek çok iyi olur. Hatta hava durumu, uygulamalar hepsi çok yağışlı gösteriyor. Hava da onu gösteriyor. Eski bir barınak gibi bir şey denk gelse, içinde kuru odun olsa, bir şömine gibi, ocak gibi bir yer olsa, yanında iki de divan eskiden kalma, üzerine atsak matimizi, uyku tulumumuzu, yatsak, çayımızı da demlesek. Ha Silvio? Old house. Old house, güzel şömine. Heh.
Güzel ateş, güzel menemen,
Güzel ateş. And oh, menemen and divan.
<laughs> divan.
Divan. Hop, uyku sleep bank. Ah, no tent, ha?
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Aferin sana. <laughs> Haydi bakalım inelim. Evet dostlar, indik aşağıya, geldik böyle bir yere. Şimdi az önce dua ettik. Dua eksik mi ettik? Ne ettik? Çatısı olsun demeye mi unuttuk? Eski bir ev dedik ama çatısı da olması lazımdı Allah'ım ya. Biz nasıl duralım burada? Orada da var bir tane, onun da çatısı yok. Oh. Da ötede bir tane çatılı yer var. Umarım orası da boştur. Haydi bir gidelim bakalım. Ne yapan kız? Hadi gidelim Silvi. Evet dostlar, Allah dualarımızı dakikalar sonra kabul etti diyelim ya. Bak vallahi başka bir şey istesek olacakmış ha. Pek odun yok, şömine yok ama üstü kapalı bir yer. Bir tane burada, bir tane de burada. İkisini de bir kontrol edelim. Kamp atabiliriz duruma göre. Gerçi saat erken ama bir değerlendirelim bakalım.
Çok fena yağıyor abi. Çok fena. Mecbur burada kamp atacağız. Saat erken diye atmayı düşünmedik bir ara ama bir bakalım diye girdik. Yağmur sıkıştırdı. Saat 2'ye 10 var. Daha öğlen vakti. Ya buranın artısı da var. Üzeri kapalı. Allah. Yakın bir yere yıldırım indi. Yıldırımı çeker mi? Buranın üstü metal ama. Ateş yakmışlar. Odun var. Odun bol. Yeter bize yani. Kuracağız çadırı buraya. Şu tahtaların üzerine bir yere kuracağız çadırı. Haydi bakalım bir kurulalım, ateş yakalım. Görüşürüz. Sağ salim. Abi tam zamanında sığınmışız. Yağmura bak. Of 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 of.
Evet abi, sesim az geliyordur muhtemelen yağmur sesinden. Yağmur suyundan makarnamız kaynıyor. Hakeza çayımız da öyle. Buraya kurulduk. Saat 3 oldu. Bayağı bir yayıldık. Çadırları kurduk böyle. Yağmur çok fena yağıyor abi. Yağmur suyunu pet şişenin içine alıyoruz o şekilde. Durum bu. Çayımız olsun bakalım. Çayda görüşürüz. Gidiyor çay.
Evet. Teşekkürler.
Afiyet olsun kardeş.
Teşekkürler. Abi.
Eyvallah. Evet dostlar. Makarnamızı yaptık, yedik. Ekmeği yarına bıraktık. Yarın Kaş'a varabilir miyiz? Çok zor. O yüzden tedarike gitmemiz lazım. Azalıyor gıdamız. Yağmurlar bizi engelliyor bugün. Yarım gün yürüyebildik abi. İyi ki de buraya kurulmuşuz. Yani bir yarım saat öncesi dua ettim abi. Dedim şöyle bir saya gibi, keçi ağılı gibi bir kapalı bir yer denk gelsin de ateş yakalım. İçinde de kuru odun olsun. Hani her şeyi istedim yani. <laughs> Ama Allah'tan başka şey isteseymişik de olacakmış. Üstü kapalı, kenarı kısmen çevrili bir inşaat kalıntısı. Yıkmışlar burayı muhtemelen. İzin problemi mi oldu, ne oldu? Yaparken geri yıkmışlar. Hava full yağıyor abi. Neredeyse hiç ara vermedi. O yüzden burada mola verdiğimize pişman olmadık. Kamp kurduğumuza pişman olmadık diyelim. Yemeğimizi yedik. Çayımız güzel.
Yağmur sesinde deniz manzarası, bu şekilde bugünü de geçireceğiz. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşıp kanala da abone olursanız memnun olurum. Görüşmek üzere. Silvio. Heh, helal sana.